Bu videoda şifreli işlem yolu bulmacasının nasıl çözüleceği ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Öncelikle yönergemizi okuyalım. Başlangıç noktasındaki harfi şifre alanına yaz. Buradaki başlangıç noktasındaki bu harfi şifre alanına yazmamız gerekiyor. Devam edelim. İşlemi yap. Saat yönünde işlem sonucu kadar ilerle. Buradaki işlem yapılacak ve saat yönünde işlem sonucu kadar ilerlenecek. Daha sonraki bilgiye bakalım. Bitiş kutusuna kadar bu işlemleri tekrar et ve şifreyi oluştur. Şimdi bulmacamızı bu yönergelere uygun şekilde çözmeye çalışalım. Öncelikle başlangıç noktasındaki harfi şifre alanına yazalım. Ç harfini yazdık. Şimdi 22 adım saat yönünde ilerlememiz gerekiyor. Çünkü başla kutusundaki işlemin sonucu 22. 14 artı 8. 22 adım ilerleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Evet, bu kutuya bir işaret koyalım. Şimdi yapmamız gereken bu kutunun harfini şifre alanına yazmak. A harfini yazdık. Şimdi 9 eksi 6 sonucumuz 3. 3 kutu ilerleyeceğiz. 1, 2, 3. Şimdi buraya geldik. Buraya da bir işaret koyalım. N harfini şifre alanına yazıyoruz. Ve şimdi 4 eksi 1 3. 3 kutu ilerleyeceğiz. 1, 2, 3. Evet. Şimdi de A harfini şifre alanına yazalım. Şimdi de 12 artı 5, 17 adım ilerleyeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Şimdi bu kutuya ulaştık. Yine her seferinde yaptığımız gibi ulaştığımız kutunun harfini yazalım. Şimdi de 12 adım saat yönünde ilerleyeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yine şifremizi yazalım. Ve bu sefer 2 adım ilerleyeceğiz. 1, 2. 2 kere 3, 6. Tabi harfi yazmayı unutmamak gerekiyor. Şimdi 6 adım ilerleyeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ve L harfini yazdık.
Ve 19 adım ilerleyeceğiz. Şurada şöyle bir ipucu da vermek istiyorum. Böyle dolaştığımızda tam 18 dediğimizde buraya gelecek. O nedenle 18'den sonra olanları 19 şeklinde direkt ileriye gidebilirsiniz. İsterseniz yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Evet, buraya da bir işaret koyalım. Ve harfimizi yazalım. Şimdi 12 adım ilerleyeceğiz. İşlem sonucu kadar ilerlememiz gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yalnız burada dikkatinizi çekmiştir. Burada herhangi bir şifre harfi yok. O zaman bizden boşluk bırakmamızı istiyor. Herhangi bir harf yazmayacağız. Ama aynı işlemleri devam ettiriyoruz. 6, 5 daha 11. 11 adım ilerleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Harfimiz D. Hemen yazalım. Şimdi 3 kutu ilerleyeceğiz. 1, 2, 3. Burada da E'yi yazalım. Burada 24 adım ilerlenecek. Daha önce söylediğim gibi 18'den sonra 18'de tam buraya gelecek. 19, 20, 21, 22, 23, 24. Şimdi bu harfimizi şifre alanına yazalım. 6 adım ilerleyeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi bunun harfini de hemen yazalım. Aslında yaptığımız şey basit. Her seferinde geldiğimiz kutunun harfini şifre alanına yazıyoruz. Sonra işlem sonucu kadar ilerliyoruz. Şimdi 20 adım ilerlememiz gerekiyor. 18'de buraya geleceğiz tekrar. 19, 20. Şifre harfimizi yazalım. Bu işaret koymayı işlemlerin bittiğini görmemiz açısından yapıyorum. Siz de kağıt üzerinde bunları karalayabilirsiniz. Şimdi 3 adım ilerlenecek. 1, 2, 3. Buraya da N harfini yazalım. Aslında şifreyi tahmin etmişsinizdir. Son olarak da 14 adım ilerleyeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bitir noktasına geldik. I harfini de yazdık. Şifremiz Çanakkale Destanı. Bu ve benzeri çalışmalara ulaşabileceğiniz linki açıklama bölümünde bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.